Bugün size minicik bir bebeğin hikayesini anlatacağım. Daha henüz 17 günlük bugün. 17 gün önce doğduğu hastanede hiçbir sorun olmadan sağlıklı bir şekilde evine taburcu edilmiş. Annesinin sütünü alıyor, gayet güzel besleniyor, her şey çok iyi. 2 gün önce bebek 15 günlükken eve bir telefon geliyor. Sağlık Bakanlığı'ndan aranıyorlar ve deniyor ki bebeğinizin topuk kanında bir anormal sonuç var, mutlaka doktorunuzla konuşun. Ve beni aradılar. Ben sonuçları görür görmez hemen bir çocuk endokrinoloji uzmanıyla görüşmelerini sağladım ve yapılan testlerde hipotiroidi, doğuştan hipotiroidi tanısı kondu ve tedavisi başlandı. Bugün tedavinin ikinci günü henüz ve sabah bana kontrolüne geldikleri zaman bebek gayet iyiydi. Şimdi buradaki senaryo aslında ülkemizde her yıl 4500 tane bebek için yaşanıyor, biliyor musunuz? Ve bu 4500 bebeğin hayatı kurtuluyor. Topuktan alınan birkaç damla kan ile doğuştan gelen hastalıkların taraması yapılıyor. Şimdi öyküye devam edeceğim ama şunu bilelim, ben size şimdi birazcık anılarımdan bahsedeyim. İlk kez Türkiye'de 1993 yılında, yani ben daha asistanken yaklaşık 30 sene önce, 2003, 2013, 2023, evet 32 sene önce fenilketonuri hastalığı taraması bütün bebeklerde Sağlık Bakanlığı tarafından başlatıldı. Ve sonuç şahane. Fenilketonuri öyle bir hastalık ki tanı koyamadığın zaman çok ağır zeka geriliği oluyor ve bunlar bir de böyle bedensel olarak da çok kuvvetli oluyorlar büyüyünce. Düşünün, iri yarı, kuvvetli ve saldırgan bir zeka geriliği olan bir genç delikanlıyı nasıl zapt edeceksiniz? Ne kadar büyük eziyet aile için. Ama topuktan alınan bir damla kanla bunun tanısı bebekken konursa uygun bir diyetle Sağlık Bakanlığı tüm desteği veriyor ve bu bebek tamamen sağlıklı bir delikanlı, sağlıklı bir genç kız olarak hayata devam ediyor. Hayatı kurtuluyor. Hipotiroidi taraması ise Türkiye'de 2006'nın son günlerinde, 2007'nin başında rutin taramalara eklendi ve hipotiroidide de eğer siz tanıyı geç koyarsanız birinci aydan sonra gecikilen her gün bebeğin zekası kademe kademe düşmeye başlıyor ve bir sürü gelişimsel sorun. Yani erken tanı hipotiroidi hastası bebeklerin de hayatını kurtarıyor. Bugünkü bebeğimizde olduğu gibi tedavisi çok kolay. Çok basit bir tedaviyle hipotiroidi tamamen sağlıklı ve normal bir çocuk olarak büyüyor ve erişkin olarak da herhangi bir sorun yaşamıyor.
Daha sonra 2009'da biyotindaz eksikliği taraması yapılmaya başladı. Bakın bu tarama testleri bizim ülkemizde sıkça gözüken hastalıkların erken tanısı için. Biyotindaz eksikliği de eğer erkenden tanı konamazsa çok ölümcül olabilen ve bebeğin çok ciddi havaleler geçirmesine, nörolojik gelişiminin geri kalmasına yol açabilen bir hastalık. Çok tehlikeli bir hastalık ve tedavisi çok basit, çok ucuz, ağızdan verilen basit bir biyotin vitamini ile çocuğun hayatı kurtuluyor. Bunu tedavi etmek çok kolay ama tanısını geciktirmeden koymak gerekiyor. Bunun dışında arkasından işte biyotindazdan sonra tarama testlerine kistik fibroz tarama testi eklendi. Kistik fibrozun erken tanısı çok ciddi yaşam kalitesini arttıran ve çocukların daha uzun ömürlü olmasını sağlayan bir yöntem. Bunun dışında konjenital adrenal hiperplazi dediğimiz bir hormonal hastalığın da erken tanısı topuk testleriyle konuyor. Burada da bu hastalığın tanısını koyduğumuz zaman ağızdan minicik bir tablet şeklinde bir ilacı vererek bebeğin hayatını kurtarabiliyorsunuz. Hidrokortizon tedavisiyle bu bebekler düzeliyorlar. Ve tabii hepinizin de bildiği SMA hastalığı için, spinal musküler atrofi hastalığı için de bir tarama testi yapılıyor. Erken tanıyla erken tedavi ve hayat kalitesinin artırılması için. İşte bu tarama testlerinin amacı hastalıkların daha henüz klinikte bize bulgu vermeden önce teşhis edilmesi ve tedavilerinin çok kolaylıkla yapılabilmesi. Her yıl 4500 tane çocuk Sağlık Bakanlığı verilerine göre topuktan alınan kanla tanı alıyorlar ve hayata avantajlı olarak başlıyorlar. Aslında eşit olarak başlıyorlar. Sağlık açısından bütün bebeklerin eşit olarak hayata başlamaları ne kadar önemli, değil mi? Ve bu tarama testleri için siz hastaneye gittiğiniz zaman sizden bir onam belgesi istenecek, izniniz istenecek. Kesinlikle hiç tereddüt etmeden Sağlık Bakanlığı'na güvenin ve topuktan kan alarak tarama testi için izin verin. İşte bu testler gerçekten hayat kurtarıcı. Burada en kritik nokta şu: bebeğinizin doğumundan sonraki ilk günlerinde mutlaka topuğundan kan alıp bu testlerin yapılması gerekiyor. Ancak bazen size Sağlık Bakanlığı'ndan bir telefon gelip ikinci kez test istenebilir. Neden? Çünkü bu bir tarama testi, riskli durumları ortadan kaldırmak gerekiyor. Belli değerleri geçen test sonuçlarında bebekler çağrılıyorlar, ikinci kez kan alınıyor. Bundan korkmayın. Birçok bebek ikinci kez kan alındıktan sonra testlerin sonucunun tamamen normal olduğu gösterilip eve gönül rahatlığıyla gönderiliyor ve hayatlarına devam ediyorlar. Ama eğer test sonuçları ikinci kez de anormal çıkarsa işte bu sefer de kesin tanı koymak için ileri tetkikler yapılıyor.
Peki diyelim ki topuk kanı alınmadı, tarama testleri yapılmadı. Eğer bunlar Türkiye'de yapılmamış olsaydı bu testler, bizim toplumumuza her yıl 4500 tane ağır zeka geriliği olan, bakıma muhtaç olan, kronik hasta olan birey katılacaktı. Ve bu bireyler bu tarama testleri sayesinde gayet sağlıklı, anlayamazsınız, normal çocukların hiçbir farkları olmuyor. Tedavileri de başarıyla yapılabiliyor. O yüzden tekrar söylüyorum, bir damla kan bir ömür sağlık demek. Lütfen doktorunuza güvenin, Sağlık Bakanlığı'na güvenin. Bizdeki işleyiş gerçekten çok iyi. Dünyanın birçok ülkesinden tarama testleri açısından biz iyi durumdayız. Tabii ki bütün tarama testleri sadece topuktan alınan kanda yapılmıyor. Başka taramalar da var. Mesela bebeğinizin doğduğu ilk günlerde yapılan, daha hastane eve gitmeden işitme taraması var. Çünkü nadiren de olsa bebekte eğer işitme engeli varsa bunun da erken tanısıyla çok ciddi bir avantaj kazanıyoruz. Rehabilitasyonu çok kolay. Bir tarama testi daha işitme taraması dışında gene doğduğu gün eve gitmeden önce doğuştan kalp hastalığı taraması. Bunun için bir pulse oksimetre dediğimiz bir cihazla kanındaki oksijen oranı ölçülüyor. Elinden ve ayağından iki ayrı. Bu hiç can yakan bir uygulama değil. Çok basit bir uygulama. Böylece riskli olup olmadığı bebeğinizin ortaya çıkıyor. Bir başka tarama testi de biraz daha geç dönemde yapılan tarama testi. Bu da kalça ultrasonu. Kalça ultrasonu ileride çıkabilecek olan bir kalçanın tanısının erken konması ve kalça çıkığının önlenmesi amacıyla yapılıyor. Yani siz muayeneler sırasında aylar içinde bebeğin kalçasının çıkık olduğunu fark ederseniz ya da çocuk doktorunuz fark ederse çok geç kalmışız demektir. Çok ciddi ameliyatlar geçirme adayı bebeğiniz. Halbuki bebeğiniz bir aylıkken yapılan ultrasonda kalça çıkığı ihtimali ortaya çıkarsa işte o zaman ameliyata gitmeden daha kolay önlemlerle kalça düzeltilebiliyor. Yani benim çocukluğumda ya da gençliğimde böyle duvarlarda şey yazardı. Kanserden korkma, geç kalmaktan kork diye. Ne kadar güzel bir ifade. Sağlık Bakanlığı böyle hep uyarılar yapardı. Hastanelerin duvarlarında bunun posterleri vardı. Bu uyarı hala daha geçerli. Kanserden korkma, geç kalmaktan kork. Biz de kendi taramalarımızı yaptırmamız lazım. Her yaşa ait taramalar var. Bugünlerde yeni hazırlıklar var. Risk sağlık açısından insanları böyle tarama testi yaptırmaya, erken tanı koydurmaya yönelik uygulamalar geliyor.
Tahmin ediyorum bir süre sonra böyle kişisel bilgilerimize göre hepimizin telefonlarına Sağlık Bakanı'ndan mesaj gelecek. İşte şu hastalık için tarama yaptırın, bu hastalık için tarama yaptırın. Çok güzel şeyler bunlar. Hastalanmadan önce önlem almak bizim hayatımızı da kurtaracak bir uygulama. Bebekler için olan tarama testlerini bugün size anlattım. Hayat kurtaran tarama testleri. Ama unutmayın, her yaşa ve her kişiye özel tarama testlerinde planlanması gerekiyor. Hastalanmadan önce önlem almak her zaman iyidir. Erken tanı hayat kurtarır. Hem bebeğinizin hayatını kurtarır, hem sizin hayatınızı kurtarır, hem de toplumun geleceğinin daha parlak olmasını sağlar. Bilime güvenin, her zaman buradayız. Eğer bu videoyu faydalı buluyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve ilgilenecek olan tüm yakınlarınıza iletmeyi unutmayın. Bu video sayesinde belki bir bebeğin hayatı kurtulursa bizler için çok büyük bir mutluluk. Bundan sonra buna benzer videolar gelecek. Hangi konuda bir video isterseniz yorumlarda yazın. Ona göre bir plan yapalım. Bundan sonra haftalık canlı yayınlar geliyor. Çok yakında onları duyuracağım. Canlı yayınlarda da birlikte burada sohbet edeceğiz. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.